Ben bir seyyar satıcıyım. Beni neden burada tutuyorsunuz anlamadım.
Sizinle bir işimiz yok. Biz burada oturan İsrail Başkonsolosunu kaçırmaya geldik. Onu bekliyoruz. Size hiçbir şey yapmayacağız. Ama sessiz olacaksınız. Refet Bele Paşa'yı tarihten biliyoruz. Sizinle bir işimiz yok. Sizden çok özür dileriz. Bizim işimiz başka. Biz Kurtuluş Savaşı yapıyoruz. Eşinize ve Atatürk'e saygımız sonsuzdur. Biz Türkiye Halk Kurtuluş Cephesiyiz. Size sorarlarsa böyle söylersiniz.
Geliyor. Dikkatli olun. Tamam.
Don't move. Be quiet. Don't move. Don't move. Be quiet. Who are you? What do you want from me?
We are from the People's Liberation Front of Turkey. Don't resist and come with us.
Don't move.
Ne oldu adama? Ne yaptınız?
Bizi dinlemedi. Direnme dedik ama dinlemedi.
Bir kolonya var mı?
Our purpose is to gain our friends' freedom, who are in prison. Because of this, we hosted you.
Don't worry, they are not going to hurt you.
Burayı bir an önce terk etmemiz gerekiyor. Sen arabayı evin önüne getir. Biz de bu arada hazırlığımızı yapalım. Tamam. Gömlek ve kravat var mı?
Erkeğimiz olmadığı için bulunmaz.
Anne, dayımın gömleği var, onu ver.
Bir tane de büyük battaniye getirir misiniz?
Tamam.